Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyaz Salihin okumalarında yeni bir bölümdeyiz. Tefekkür bahsindeyiz. Sayfa 372. Bu bahiste Yüce Allah'ın yarattıklarının büyüklüğünü, dünyanın bir sonu olduğunu, ahiretin dehşetli durumlarını, dünya ve ahiretin öteki hallerini, nefsin kusurlu oluşunu, onu arındırmayı ve doğruluğa yönlendirmeyi düşünmek istiyoruz ve bununla ilgili de ayetler öğreneceğiz ve tefekkür edeceğiz, düşüneceğiz inşallah. Birinci ayeti kerime Sebe suresi 46. ayet. İnnemâ a'izukum bivâhideh en tekûmû lillahi mesnâ ve furâdâ thumme tetefekkerû. De ki, size sade bir tek öğüt vereceğim. Allah için ikişer ikişer, birer birer kalkıp huzurunda durun. Sonra iyi düşünün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşrik muhataplarına tek tek veya topluca Allah'a kulluk etmelerini, Allah Teala'nın ve yarattıklarının azametini iyi düşünmelerini öğütlüyor. Sade bu bir tek öğüdü tutmaları halinde bile gerçekleri kavrayacaklarını ve nasıl davranmaları gerektiğini anlayacaklarını hatırlatıyor. İkinci ayeti kerimemiz Ali İmran suresi 190 ve 191. ayetler. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila subhâneke faqinâ azâben nâr. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde, akıl sahipleri için Allah'ın birliğine, yüce kudretine delalet eden ayetler vardır. Onlar ki ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler, göklerle yerin yaratılışını düşünürler de, Rabbimiz bunu boş yere yaratmadın, sen tüm kusurlardan münezzehsin, bizi cehennem azabından koru derler. Göklerin ve yeryüzünün yaratılışında, gece ile gündüzün değişiminde aklı tam olanlar, yani iyi düşünenler için Allah Teala'nın yüce kudretini gösteren işaretler vardır. Bu gerçeği yakalayabilmek için kainatı tanımaya yönelik ilmi araştırmalar gerekiyor.
İlim ile dini birlikte görmemiz lazım. Kulluğu en mükemmel şekilde yaşayanlar Allah'ı her zaman anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler. Bütün bunların boşuna olmadığını itiraf ederek yüce yaratıcıyı her türlü noksanlıktan tenzih ederler. Sonunda da o kudret ve kemal sahibi Allah'tan kusurlarını bağışlamasını ve kendilerini cehennemden korumasını dilerler. Kainattaki akıllara durgunluk veren nizam fevkalade ince hesaplara bağlıdır. Böylesine bir hesabın olağanüstü işleyişi kesinlikle tesadüf eseri olamaz. Bu gerçekleri akılları sağlam olan insanlar anlar ve Allah'a inanırlar. Bilimsel tetkikler de insanı aynı sonuca götürür. Bu ayetler ilahi uluhiyetin kemalini, kulluğun kemalini bize belirtiyor. Allah'ı zikrederler ifadesiyle kulluğunu ayaktayken, otururken, yatarken, organlarında hissederek kulluğunu göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler cümlesiyle de kalbin, dimağın ve ruhun kulluğunu bize anlatıyor. Üçüncü ayeti kerimemiz Gâşiye suresi 17 ve 21. ayetler. Efela yanzurûne ilel ibili keyfe hulikat ve ile's-semâi keyfe rufi'at ve ilel cibali keyfe nusibet ve ilel ardı keyfe sutihat fezekkir innema ente müzekkir. Onlar devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yerin nasıl yayıldığına bakıp ibret almazlar mı? Sen hatırlat, zira sen sadece bir hatırlatıcısın. İnsanoğlunun en yakın çevresinden gökyüzüne kadar, deve gibi bindiği hayvandan göklere kadar, dağlara kadar ibretle bakıp bunların nasıl yaratıldığını, hikmet ve harikuladeliklerini düşünmesi, böylece yüce yaratıcının büyük kudretini anlaması pek normaldir. İnsanın her zaman böylesi bir uyanıklık içinde olmama durumu, bu tür noktalara dikkat çekmesi, dikkat edilmesini istemesi Allah Azze ve Celle'nin bizi gaflet içinde olan bizleri uyarmasına, uyandırmasına vesiledir. Her kişi günlük hayatında ya en yakından temasta bulunduğu varlıkların o fevkaladeliklerini düşünecek olsa kendisini ve Allah Teala'nın konumunu idrak eder. İbret gözünü kapayanlar, gezegenlerin herhangi bir şeyin Ve kainatta olan herhangi bir şeyin farkına varmaları, gezegende olan herhangi bir özelliğin ve güzelliğin farkında olmaları zaten mümkün değildir. Çöl ortamında deveden semaya, dağlardan yeryüzüne dikkat çekilerek insanların düşünceye davet edilmesi etkili bir çağrı. Yalnız başına devesiyle yolculuk yapmakta olan bir Arap'ın böyle bir düşünce havası içinde gece gündüz yol aldığını bir düşünün. Tasavvur edin. O insanın kainatla nasıl bütünleştiğini, Allah'ın yüce kudretiyle kuşatılmış olacağını anlarız. Önemli olan düşünebilmektir. Yaratıcının kudreti konusunda en ciddi uyarıcı ise kainattır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görevi de hatırlatmaktan ibarettir. Dördüncü ayetimiz Muhammed Suresi 10. ayet. Efelem yesiru fil ardı feyanzuru. Yeryüzünde dolaşıp kendilerinden önce yaşayanların kötü sonlarına bakmazlar mı? Allah onları yerle bir etmiştir. Kafirleri de aynı azap beklemektedir buyuruyor Rabbimiz. Yaratıcının kudretini gösteren, kainatta inkarcıların acı sonlarını gösteren kalıntılar insanlara uyarıcı mesajlar sunmaktadır. Yeryüzünü gezip dolaşanların bu mesajları alması, onlara ibret nazarıyla bakabilmelerine bağlıdır. Her yaratığın ve her kalıntının insanı uyarıp yaratanını tanımasını istediği bir ortamda her şeye gözlerini kapatıp kulaklarını tıkayıp imansız dolaşmak kesinlikle bir kurtuluş değil, felaket olur. Bu tutum önceki inkarcıların başına gelenlere razı olmaktır. Uyanmak isteyen, inanmak isteyen, kurtulmak isteyen düşünmek, iyi düşünmek zorundadır. Ve bu şekilde biz tefekkür konusunda bu kaydımızda birkaç ayeti sizlere paylaşmış olduk. Allah Azze ve Celle bizi tefekkür eden ve tefekkürüyle Allah Azze ve Celle'nin kudretini idrak eden kullardan olmayı bizlere lütfeylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.